Hadi biz bir şekilde hallemettik, hallemettik belli bir yaşa geldik. Ya bari Cemil'in çocukluğu böyle geçmesin, bizim gibi olmasın. Onun bir dayısı bir ailesi olsun. Bugün yarın da var. Yarın kimin kime merhem olacağı belli mi abi? Abi ev üzülme. Sen de şunu taşın. Eğer uygun görürsen
Sana. Hiç öyle ani parlamalar. Ama bu sefer ben de susmadım. Verdim cevabımı. Ya kaç kere söyledim sana şu çeneni tut diye. Bak sonunda gül gibi işinden oldun. Bir yerlerden bir şey çıkar.
Ertuğrul abi de çağıracağım. Birkaç arkadaş da olacak. En güzel samimi bir aile yemeği. Size bahçede mangal yapayım.
Man- mangal mı?
E, Emir seviyormuş ya. Ona sucuk ekmek yapacağım kendime göre öyle.
Keşke bir olur olsaydı tabii.
Derya, hadi uğurla şunları. İşim var, makine tamir ediyorum burada. Neyse biz gidelim o zaman. İşini alıkoymayalım. Abi bak orayı yanlış yapıyorsun bu arada. Göstereyim. Malum hayatım geride geçtiği için buraları bilmek zorundayım. Şimdi kardeşim.
Ana! Vallahi ne oldu?
Yani oldu olmasına da ya çok eskimiş.
Kahvenin Mehmet Efendi ile ilgisi yoktur. Normal gold kahve.
Bunu yenisini alırsanız daha iyi olur. Bir de bunu iki ayda bakım yapmanız lazım. O zaman bayağı bir götürür size. Neyse biz artık gidelim. Dediğim gibi abi eğer fikrin değişirse biraz erken gelirsen daha iyi olur. Malum havalar soğuk. Mangal erken başlarız.
Şey...
Hançer asma suratını. Bak korktuğun gibi olmadı. En azından kovmadı işte.
Ya kovulmadık ama bir işe de yaramadı geldiğimiz.
Olsun biz elimizden geleni yaptık sonuçta. Abim müsait büyük on ikiden vurduk. Adam başı nasıl direniyordu? Resmen gardı düştü yani. Duman oldu adam ya gözlerinde gördüm. Sen de göreceksin. Gene gelecekler.
Sen abimi tanımıyorsun. İyi ve duygusal bir adamdır ama işte inadı da inat. Yani verdiği bir karardan onu kimse döndüremez. Gerçi zaten gelse mi iyi olur, gelmese mi iyi olur. O da ayrı bir konu da.
Olsun. Biz yapacağımızı yaptık.
Ben şimdi
Ben seni ararım.
Herkese selamlar. Ee, birazcık videoya geç başlamak istedim. Nedenini bilmiyorum. Uzun zamandır video çekmediğim için biraz hayatımda ilerleyen süreçlerden bahsedeceğim. Arkadaşlar e, video çekmediğim sürece bir bunu bitirdim. Bir tane daha kitap bitirdim ama onu arkadaşıma verdim. Arkadaşım okumak istedi. Ee, eğer bulabilirsem buraya bir yere koyacağım. Ee, fareler, iskele, fare, ha, Fare Sarayı. Ee, üç kitabı olan bir kitap ama ben üç kitabından üçüncüsünü okudum. Ee, bunu da yeni bitirdim. Dün bitirdim sanırım. Evet, dün bitirdim. Bu şekilde. Şimdi yeni geçeceğim e, şey ise İnatçı Kerban. E, Kereban. Bilmiyorum artık nasıl okunduğunu. E, yeni geçeceğim kitap işte bu. E, Buzar Sphinx çok güzel bir kitaptı ama birazcık böyle kötü sonla bitti diyebilirim. Bu arada bu kitapların onlu seri e, Trendyol'da ben iki bin on sekizde falan aldığımda e, çok ucuzdu ama şimdi ne kadar olduğunu bilmiyorum. Çok sıcak. <laughs> Ne kadar olduğunu bilmiyorum ama eğer bulursam açıklamaya koyarım. İşbirliği falan yok arkadaşlar. Bu videoda hiç işbirliği yok çünkü birçok birçok marka gözükecek ama e, yani işbirliği yok işte. E, şimdi arkadaşlar bu aralar çok sevdiğim bir e, şey göstereceğim arkadaşlar. Yani eğer e, L G S ve böyle diğer sınavlara çalışıyorsanız çok işinize yarayacak. Şimdi arkadaşlar K R Akademi yine işbirliği yoktur. K R Akademi'nin böyle poster notları var. Aşırı iyi. Ee, böyle her dersten var. Şu an bunlara fen ve matematiğe ihtiyacım olduğu için aldım. Böyle hem görselli hem anlatımı çok iyi şeyleri var. Ben çok beğeniyorum. Ee, bir tık şimdilik bir tık pahalı. Ee, ama mesela diğer fiyat performans ürünü. Yani eğer sen, e, mesela gidip bir konu anlatımı alırsan yani bundan daha fayda görürsün bence. Yani, e, eğer kayna-, konu anlatımı tavsiyesi istiyorsanız bu gayet iyi bir konu anlatımı sağlıyor arkadaşlar. E, yani ben seviyorum ama sizin görsel hafızanız, e, güzelse ancak sevebilirsiniz ama konu anlatımları aşırı kaliteli, video çözümü var, video anlatımı var ve, e, yani çok iyi, yani örnekler üzerinde de çok iyi durmuşlar. Yani bu şekilde. Bugün çalışacağım kaynakları göstermem gerekirse arkadaşlar. Bugün matematikte Gezi Yayınlarından, e, usta işinden, bunu Gezi Yayınlarının usta işi matematiğinden çalışacağım. E, alıştırmalı olan değil, sor-, direkt soru bankası olanı çö-, e, şey yapacağım. Yeni aldığım için çok çözemedim ama Yani şu kadar falan çözdüm. Ee, bir de arkadaşlar Ulti'nin yedinci sınıf fen bilimlerini kullanacağım. Yine işbirliği yoktur. E, gizli yayınlarında da yok. Ee, yani böyle <laughs> güzel yani. Ben e, fende bayağı ilerledim bu kısımda. Yani şuradayım. Hı, bayağı bir ilerledim. Yani e, bugünlük dediğim gibi bunları çözeceğim arkadaşlar. Şu an kalorifere çok yakın olduğum için terledim. Neyse. Bu arada kamera kötü olabilir çünkü yengemin telefonuyla çek telefonuyla çekiyorum. Öyle yani. Ee, yani bugünkü çalışmalarım arasında matematik ve fen var. Matematik ve fene çalışacağım. Ee, yani öyle arkadaşlar. Ben, e, odamda birkaç değişiklik yaptım. L E D ışık aldım. Şu an temiz bir e, ışık aldığım için böyle temiz gözüküyor ama yani bu şekilde bir ışık. Ben normalde böyle çalışıyorum ya da böyle. Ama bugün bunu seçtim. İnşallah kalitesiz görünmüyordur ama yapacak gerçekten bir şey bir şeyim yok şimdilik. İlk önce to do list yapalım. Uh, yoruldum. Daha sonra derse geçelim. To do list yapmak için bu defteri aldım. Ee, bu arada benim tripodum, trip, trip. Şimdi bunu izleyen bazı yakınlarım diyecek ki bu hiç kitap okumuyor. O sırada bir haftada iki kitap bitiren ben, neyse. <clears throat> Benim tripodum yok arkadaşlar. Onun için böyle size bunu nasıl yazdığımı yukarıdan gösteremiyorum. Ee, çünkü o kadar ilerlemedim. Yani kırk yedi abone için pek alamam. Onun için almadım şimdilik. Eğer bir tık daha büyürsek e, hem kamera hem de tripod almayı düşünüyorum. Öyle. Bu arada soğuk kahve değil ama bu pipet e, plastik de değil. Yani ben bunu şeyde gördüm. Neydi adı ya? Hmm. Şey pazarında gördüm. Çarşamba pazarında. Üf, neyse çok konuştum. Hadi izle artık. Işığı daha yumuşak yaptım çünkü gözlerim acıdı.
Matematik tekrar, matematik tekrar, fen tekrar, matematik test, fen test. Bugünkü programımız bu şekilde. Tamamdır. Şimdi artık başlıyoruz.
Dance now, if you want me. Let's start. There's nobody here.
Bakın arkadaşlar, burada örnekler başlıyor. Burada devam ediyor. Burası son olarak burası. Yani bir sürü çözdük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi soru çözmüş oldum. Yani yedi soru da değil, problem. Ee, onun için yani çözmeyeceğim geri kalanını. Ee, yani herhangi bir soru çözmeyeceğim. <laughs> Ee, herhangi başka bir soru çözmeyi düşünmüyorum dediğim gibi. Ee, çünkü hem saat çok geç oldu zaten. Şöyle göstereyim. Ay, sekiz buçuk, e, yani çok geç. Onun için de e, direkt şunu tikleyelim. Bu arada ben kahvemi bitirdim. Böyle hemen not aldım yanına da ne kadar olduğuna. Yani bu şekilde arkadaşlar. Şimdi bir e, fene geçeceğim ama bir on dakikalık falan ara vereceğim. Çünkü çok yoruldum. Yani bir saat olmuş. E, öyle arkadaşlar. <laughs> Şimdi geç, e, artık ben bir break time yapıp geleyim. Önce deliler gibi kar yağıyordu ve ben de gidip şey çektim. Bir tane video çektim. Mükemmel oldu. Şimdi hemen ay hem aa, hemen size göstereyim.
For all seasons, so come on, let's go. Let's go below zero and hide from the sun. I love you forever, we'll have Some fun. Yes, let's hit the North Pole and live happily. Please don't cry no tears now. It's Christmas, baby. My snowman and me.
Yani öyle böyle değil. Mutsuz haber var bir tane. Okul tatil oldu. Olmasın. İki gündür okul tatil. Ben okul açılsın. Bak gerçekten açılsın. Açıl artık okul. Bak sinirleniyorum. Ya küçükten bir sinirleniyorum. Abim beni teselli etmek için sizce ne dedi? Boş ver, yarın kartopu oynarız. Neyse. Tamam abicim. Hani öyle arkadaşlar, şu an okul tatil. Oha bak çık Aa, çıkıyormuş. Öyle yani. Öyle. Arkadaşlar okullar tatil değilmiş. Sadece taşımalı eğitim için tatilmiş. Ee, yaklaşık kaç dakika oldu? kırk ay. kırk altı geçiyor. on altı dakika. Yarı on altı oldu ya. Neyse yaklaşık on altı dakikadır ara verdim. Şimdi fen ile devam ediyorum. Öptüm. Em, şey birazcık e, telefona bakmış olabilirim. Çünkü ablam aradı. Onunla biraz konuştum. Yaklaşık bir on dört dakikada oradan gitti. Neyse. <clears throat> Yani toplamda otuz dakika ara vermiş <laughs> olduk. Bilmediğim bir şekilde. Arkadaşlar ben şey dinleyeceğim. Bir saniye. Kendi yaptığım şey dinleyeceğim. iki binler ve Türkçe pop. Şüpheli. <laughs> Kendim bunu yaptım. Başlıyoruz.
Evet, tam bakayım. Çünkü ben tam emin olamadım. Zaten bu testin sonunda başım dönmeye başladı artık. Uykum geldi. Onun için. Ee, bir, iki, üç test çözdüm. Toplam kaç soru? sekiz, on yedi, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Şu an aklımda sayamadım. Toplam yirmi beş soru falan çözdüm. Hemen tikleyeyim unutmadan. Ama e, yani şeyleri zordu arkadaşlar. E, yeni nesilde. Onun için zordu. Hmm, ve yoruldum açıkçası. <sighs> Öyle yani. Uykum geliyor şu an. E, ders programı hazırlayıp uyuyacağım artık. Kendinize iyi bakın. Umarım bu videomu beğenirsiniz. Görüşmek üzere.